Evet arkadaşlar selamlar.
Arkadaşlar çeken çekmese hep 21 oluyordu kasa.
Türkçe Blackjack videosundan herkese merhaba.
Yani onu söyleyeyim.
En sonki videoda arkadaşlar masada oynadık. 5 kişi 6 kişi vardı. Orada birazcık kaybettik bakiyeden. Fakat olsun, zaten 3000 TL bakiye ile başladık. Görüyorsunuz bakiyemiz gayet güzel. Bireysel oynadığımı daha çok kazanıyoruz arkadaşlar.
14 gene de vermedi 14'e kart fazla.
O yüzden bireysel bakalım bu şekilde oynamayı tercih ediyorum.
Bir sonraki el bol şans herkese.
Evet. Kurpiyer kazandı.
20 kasa 20'yi al, onu öyle.
Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Birazcık şöyle 2K. Hadi şuraya da atalım. Şu şekilde başlayalım arkadaşlar. 100 TL'de atalım.
Beyri hoş geldin.
Haydi bakalım.
Tarık sen ne iş yapıyorsun? Nerelerdesin?
Bakalım mağlup edebilecek miyiz?
Konuştuk sanki daha önce seninle ama yanlış mı hatırlıyorum? Doğru mu hatırlıyorum? Çekenler sildi desteği. Hüseyin hoş geldin. Bahisler kapandı, bol şans.
Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. İnşallah kazançla başlarız.
Mersin. Ne güzel. Sinek 3, sinek 9, kupa 9.
Ah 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 ah.
Görüyorsunuz çok dağınık geliyor arkadaşlar. Aman dikkat diyeyim de ben uyarımı yapayım.
Evet, çok dağınık geldi.
Siz bilirsiniz.
Yani 10 çekersek patladık.
Bu ara biraz dağınık geliyor.
10 çekmeyiz umarım arkadaşlar.
12.
Bakın verebileceği en kötü kartı verecek bence. Evet işte. Yani görüyor, bu kadar da ağzıyla oynamaz bir insan ya. Biz ne kadar... Evet.
Herkes kart almış 12'ye.
Aldık da herkes aldı kart.
Bizim masada arkadaşlar hiç geri vitesi olan yok ya.
Ne yapsın?
12 çek. Abi kal ya, bir kal yani.
12'ye çekeceğiz, ne yapalım?
Tam 9 gösteriyor ama bir kal yani.
Her türlü kaybetmiştik zaten.
Bir dene ya bir kere. Neyse açık.
Haydi bakalım. Oynamıyorum diyor adam. <laughs> İyi oynamıyormuş bak.
Devam ediyoruz değerli oyuncular. Bahisler kapalı. Karavale.
Evet, bu el bizim arkadaşlar. Ver bir de Asyan'ına.
Sinek 9.
Tamam, ver Asyan'ına.
Güzel maça böyle. Yana başladık mı dersiniz?
Evet, şurada da güzel.
10-20'de yan bahis, 6 kat yan bahis. Haydi bakalım.
Güzel, bu el bizim bence.
Yani 20, 19 açalım. 20'ye kart.
20'ye kart. Vay arkadaş diyelim, yazalım.
28.
20'ye kart. Helal olsun size diyeyim.
12 20 oluyormuş. Çekene teşekkür.
<laughs>
Kazanana tebrik ederiz. Bir sonraki bol şans.
Evet, güzel kazandık. 20'ye kart çeken ne diyelim arkadaşlar onlara yani.
Bursalı Berkay. Hoş geldin Bursalı Berkay. Filmi izleyen var mı ya Ata Demirer'in? Yarın izinliyim. Yarın artık bir kafamı dinlerken izlerim belki.
Filmi övüyorlar arkadaşlar bu arada.
Bursa Bülbülü.
Arkadaşın bahsettiği filmi.
Bursa Bülbülü müydü? Öyle bir şeydi ama.
Tavsiye edecek olan var mı? İzleyip de.
Reklam yapar gibi olmayalım buradan ama güzel diyorlar arkadaşlar.
Arada. Gerçi siz de burada benimle full 24 saat çalışıyorsunuz. Pek vaktiniz <laughs> olmamıştır ama 15'e 7.
Full artı full buradayız diyeyim bize. Full artı full.
Valla sabah gördüğüm adamı akşam da görüyorum ya. Bayağı vaktini harcayan var burada. 15'e kart.
Mesai yapıyoruz senin gibi değil.
21 güzel. Kasa 12 patlası. Patla işte patla ya. 21 kazandı. Tebrikler, bir sonraki el bol şans herkese. Full artı full buradayız.
Tüh ulan. <laughs> Bak.
<laughs> Eyvallah.
Al ulan. Korkanın çocuğu olmazmış. Al.
Açık.
Al ulan.
Hido hoş geldin Hido.
Bu el bizim arkadaşlar. Bu el. Sanırım bu zamana kadar ki en yüksek bakiyi bastım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Faysal kapandı, bol şans herkese.
Bu el bizim olmalı. Başka bir çaresi yok arkadaşlar. Başka bir çare yok.
Maç 10.
Yok yok.
Kupa 5 bir maç 10 daha vereyim mi?
Ver.
Ah be.
Eyvah. Arkadaşlar çok sıkıntılı şu an.
14'e 5.
Kalıyoruz mecbur. Yapacak bir şey yok. Kurpiyerin patlaması dışında ihtimal yok.
Yan bahis şeyi bende bir gitti ya Feyyo.
Patlamanın dışında ihtimal yok diyelim.
Sanki o benden bir çekildi gibi bu ara. Bilmiyorum niye.
Lütfen patla diyelim.
Fazla.
Hadi bakalım patlar mı?
10 bak kasaya geliyor.
Eyvah.
Tersi geliyor. Bir sonraki bol şans herkese.
Arkadaşlar. Patlamadı. İçimizden geçti kasa.
Evet hatırlıyorum, sen de vardın da.
Kasa içimizden geçti.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Şansı kıramıyoruz seninle. Değişiyor ya o. Vallahi. Sen bilirsin tabii, senin düşüncene saygım var ama yani
Evet çok güzel el geldi arkadaşlar kasa.
belki benden yarım saat sonra inanılmaz kartlar gelecek.
Yapacak bir şey yok.
Blackjack'ler orada düşecek, yanlar gelecek. Şans kurpiyer şansı. Pelin hoş geldin. Yani biraz zamanla biz belirlemiyoruz kim gelecek kim gidecek.
Kurpiyer şansı evet. Doğru söylüyor arkadaşlar.
Yeter artık bir el ver. Bitlisi çıldırdı. Dur bir el verelim.
<laughs>
Maç 10. Kupa Vale.
Eyvah eyvah.
Kupa 8.
Hadi bakalım arkadaşlar. Umarız iyi bir el olur.
Abicim ne zaman bitiyor süren? Sabaha kadar buradayım arkadaşlar. Hakan hoş geldin. Sağ ol, aleykümselam. 18'de kaldınız.
Bakalım.
Kazandıramıyoruz Hakan ya. Kazandırırız normalde ama yok abi.
Hayda arkadaşlar yok böyle bir şey ya.
Olmuyor. Bir sonraki
Vallahi kasa içimizden geçti arkadaşlar. Acayip bir şey oldu. Kasa resmen içimizden geçti.
bahis açık.
Şimdi ne yapalım yani? Gelin siz söyleyin ne yapalım burada bu durumda.
Çok kötü oldu arkadaşlar. Yüklü bastık bastık. Her zaman işe yarayan taktiğimiz bu sefer işe yaramadı. Üst üste üst üste görüyorsunuz. Zaten herkes kaybediyor gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz.
Devam ediyoruz. Bahisler kapandı.
Çeksek bir dert, çekmesek bir dert arkadaşlar. Her halükarda kasa kazanıyor zaten.
Kupa 6, kupa 2, sinek 9.
Bakın bekleyeceğiz gene. Burada kazanırsa daha ne diyeyim ben. Kalacağız tabii ki. Yer düşük. Burada normalde patlaması lazım kasanın yüksek ihtimal.
Leon hoş geldin. Şimdi başlıyor muyuz?
Fakat patlamıyor arkadaşlar bugün.
Hadi bakalım.
Başka zamanda bizim hep kazandıklarımıza sayalım.
Senin şansın Osman.
Ne yapalım?
15'e 2. 15'e kart. Fazla.
Bakın. Çektiler patladılar. Biz çekmedik, biz de mi patlayacağız bakalım.
6. 14.
Evet. Bakın görüyorsunuz. Bugün yok arkadaşlar şans.
Patlatalım mı ya? 6, 16.
Her halükar kaybediyoruz. Her halükar.
15'e 2 kalırsa herkes ama bence 15'e kalınacak.
Evet. Sanırım bu videonun başlığı içimizden geçtiler olmalı arkadaşlar.
Selam selam Ozan, hoş geldin. Helal olsun.
Çok kötü yani, çok.
Jojo Escobar hoş geldin.
Kasa diyelim içimizden geçti.
Devam ediyoruz. Bahisler kapandı. Bol şanslar. Sinek kız, Karo 7.
<laughs>
Maça papaz 17 lira yanbahis alanlar tebrikler.
Evet, bu eli alırız ama artık
20'ye 7 kalıyor muyuz?
alırız diyoruz da yer şimdi gider 21 yapar.
Eyo Beşiktaş maçı ne oldu ya? Bilgin var mı? Uzatmaya gitmişti ama 1-1.
<laughs> Hadi bakalım. Dediği gibi mi olacak?
Beşiktaş elendi mi? Hadi canım ya. Ankara Gücü mü?
Kazandık ama sevinemiyoruz arkadaşlar. O kadar çok kaybettik ki.
Vay arkadaş ya.
Yani artık sevinemiyoruz.
Abi Atiba'nın yürüyecek halim kaldı artık. Ben anlamadım ki niye oynuyorum ben.
Hadi bari buradan kazanalım arkadaşlar. Buradan kazanç elde edelim en azından. Bu kadar kötülüklerden sonra bir kere böyle bir yüzümüz gülsün.
Devam ediyoruz. Bahisler kapandı. Bol şans.
Hadi ver as ver yanına. As da ver yanına as. Eyvah eyvah. Evet işte be.
Blackjack değerlendi.
Bir ufak en azından yüzümüz güldü arkadaşlar.
Perfect 11 de var. Kazananları tebrik ederim. Bir sonraki el bol şans.
He bir zahmet ya. 5000 TL hadi bakalım en azından biraz.
Şenol Hoca vallahi bilmiyorum, bayağı transfer yapması lazım ya.
Haydi son el olsun arkadaşlar.
Herkes Abubakar'a bakıyor ama
Son el olsun. Şansımız sonlara doğru açılır gibi oldu ama fazla da şansımızı zorlamanın anlamı yok arkadaşlar.
vallahi Hakan iyi geldin ha Hakan şanslı. Yani özellikle orta sahaya Abubakar gelmeli zaten. Hatta bir tane kenar oyuncusu, iyi bir kenar oyuncusu. Ghezzal'dan pek fayda görmeyecek herhalde.
Burada mısın ya Rüstem? Kupa 5.
Kupa 5.
Sinek 10. 10.
15 evet. Yani gene sıkıntı, gene sıkıntı, gene sıkıntı.
Sesin soluğun çıkmıyor ya.
Kart isteyeceğiz, patlayacağız ama yapacak bir şey yok. Çekmezsem zaten her türlü kasa kazanacak arkadaşlar.
15 10.
O yüzden kart istedim. Belki 3-4 bir şey gelir. Evet 3 geldi dediğin gibi. Burada bekleyeceğim artık. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Allah ben de yorgunum şu an. 18'de kaldınız.
Hadi bakalım.
Maalesef kasa
Evet görüyorsunuz. Yok arkadaşlar. Bugün kasa çok kuvvetli.
İstikrar yok yani. Bir 3 el üst üste verebilir.
Kasayı bugün kazanamadık, yenemedik arkadaşlar. Evet bir videonun daha sonuna geldik.
2 el bir düzeliyor. Az sonra kasa 20.
Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Oo maşallah maşallah.